Bu dersimizde kelimelerde nasıl durulacağını ele alacağız. Kur'an-ı Kerim'i okurken duracağımız yerleri tespit etmek manaya göre olacağından, ayet sonuna göre ayarlanacağından gelişi güzel bir durma şansına sahip değiliz. Mananın dikkate alınarak durulabileceği gibi durulacak kelimenin de yazı özelliği dikkate alınarak kelimelerin sonundaki duruş şeklini de tatbik etme mecburiyetimiz var. Farklı farklı yazılan kelimelerle karşılaşacağımızdan dolayı bizler kelimede hangi durumda ne şekilde durulur bunları tek tek ele alacağız. Tek hareke ile biten kelime, tenvin ile biten kelime, uzatma harfi ile biten kelime, kapalı ta harfiyle biten kelime olmak üzere pek çok duruş şeklimiz var. İşte bunları tek tek ele alıyoruz. Sonu tek hareke ile biten kelimede durmak gerektiği zaman, duruşta asıl olan sükun ile durmaktır kuralı gereğince tek harekeli olan harf cezimli hale getirilir ve duruş o şekilde yapılır. Örneğe baktığımız zaman birinci örneğimiz alime kelimesidir. Alime kelimesinde kelimenin sonu harekeli mim harfi ile bitmektedir. Bu kelimede dururken mim harfi cezimli hale gelecek. Dolayısıyla alim şeklinde durulacaktır. Aynı şekilde bir ikinci örneğimiz nesara kelimesi olsun. Burada da kelimenin sonu tek hareke alan ra harfi ile bitmektedir. Burada da ra harfi duruş halinde cezimle okunacağından nesara kelimesindeki duruş nesar şeklinde olacaktır. Sadruke kelimesinde sadruk olarak durulacağını, ya'lemu kelimesinde ya'lem olarak durulacağını, la cerame kelimesinde la ceram şeklinde durulabileceğini, minel kavaidi kelimelerinde minel kavaid diye sondaki harfleri cezimli hale getirerek durulacağını dikkate alıyoruz. Bir başka kuralımız sonu cezimle biten kelimelerdeki duruş şekli.
Yine örneklere bakıyoruz. İ'lem kelimesinde son harf cezim almış olan mim harfidir. İ'lem kelimesinde duruşumuzda aynen yazıldığı gibi i'lem şeklindedir. Aslih kelimesi yine aslih olarak okunacaktır. Fağfir kelimesinde fağfir olarak yine durulacaktır. Min fevqihim kelimelerinde aynı şekilde min fevqihim olarak durulacaktır. Anhum kelimesinde anhum olarak, bünyanihim kelimesinde bünyanihim şeklinde aynen yazıldığı gibi durulacaktır. Duruş şekillerinden birisi sonu iki üstün ile biten kelimelerdeki duruşlardır. Ebeden kelimesine baktığımız zaman kelimenin sonunda iki üstün hareke alan bir dal harfi var. Dal harfi iki üstün aldığı için iki üstünün yazıldığı yerlerde daha önceki derslerimizden hatırlayalım, bir de elif yazılmaktadır. İşte bu kural burada da dikkate alınarak elif yazılmıştır. Ebeden şeklinde okunan kelimede duracağımız zaman ebeda olarak uzatarak okumalıyız. Raşeden kelimesinde raşeda olarak, alimen kelimesinde alima olarak, mesciden kelimesinde mescida olarak, şeyen kelimesinde şey'a olarak, binaen kelimesinde binaa olarak uzatarak durmak gerekiyor. Burada binaen kelimesine ayrıca bir vurgu yapmak istiyorum ben. Görüldüğü gibi burada iki üstün alan harf kıvrık hemzedir. Kıvrık hemze bazı kelimelerde tenvin aldığı zaman tenvinle birlikte bir elif yazılmadan yer almaktadır.
Elif'in yazılmaması duruşta uzatılarak okunmasına engel değildir. Dolayısıyla kıvrık hemze olarak gördüğümüz iki üstün alan bu harfin üzerinde durulurken de med yaparak, yani uzatarak durulacaktır. İşte binaen kelimesinde binae olarak uzatarak durulmaktadır. Duruş kurallarından birisi de iki ötre halindeki tenvin ile biten kelimelerdeki duruş ve iki esre alan harflerdeki duruşlardır. Bunlarda iki ötre alan harf de cezime dönüştürülerek durulacaktır. İki esre alan harfte de cezim ile durulacaktır. Şu anda gördüğümüz ilmün kelimesinde mim harfi iki ötre hareke almıştır. Kelimenin son harfidir. Duruş halinde mim cezim ile okunacaktır. İşte ilmün kelimesi ilm olarak okunacaktır. Bunun gibi hayrun kelimesinde hayır olarak durulacaktır. Şey'ün kelimesinde şey olarak durulacaktır. Ayrıca iki esre alan harf üzerindeki duruşlar da yine cezim ile olacaktır. Seferin kelimesinde sefer olarak durulacak. Vahidin kelimesinde vahid olarak durulacaktır. Alimün kelimesinde de yine alim olarak durulabilecektir. Bu dersimizde secaventleri göreceğiz. Secavent, Kur'an-ı Kerim'i okurken ayetin içinde, ortasında veyahut da sonundaki durakla birlikte bulunan harflerdir. Birkaç harf durmayı işaret ettiği için ve bu harfleri de Muhammed bin Tayfur Es-Secavendi adlı alim ilk defa kullandığı için bu alimin ismine istinaden bu harflere, bu işaretlere secavent denmiştir. İşte secavent diye bilinen harflerin bulunduğu yerde durulup durulmayacağını, harflerin hangi anlamları ifade ettiklerini birlikte inceliyoruz.
Mim secavendi vakfı lazımı ifade eder. Vakfı lazım demek durulması gerekli olan yer demektir. Kur'an-ı Kerim'de mim harfinin bulunduğu yerlerde mana tamamlanmıştır. Durmayıp geçilirse devamı ile birlikte okunduğu takdirde mana bozulur demektir. İşte buna bir örnek. Bihâzâ mesele denilen böyle bir yerde meselen kelimesinde durmak gereklidir. Eğer meselen kelimesinde durulmayıp da bir sonraki kelime ile devam edilecek olursa burada anlam bozulur. Ve secaventlerin vakıf işaretlerinin en kuvvetlisi mim secavendidir. Durmanın gerekliliğini ifade etmese de ikinci derecede kuvvetli olan secavent da harfidir. Da harfi bulunduğu yerde mananın tamamlandığını ifade etmekle birlikte geçilirse de mananın bozulmayacağını işaret eder. Demek ki da harfinin bulunduğu yerde mana tamamdır. Durmak güzeldir ama durmayıp geçilirse de mana bozulmaz. Bu da mesela Kur'an-ı Kerim'de yer alan hüm yuqinun kelimesinin sonundaki da secavendinde veya bu secavendinin bulunduğu yerde durma örneği gibi. Veya ve ala sem'ihim kelimelerinin sonunda yer alan da harfinde olduğu gibi. Bu tür yerlerde mana tamamlanmıştır. Sonrası ile irtibatı mana yönünden kalmamış olmakla birlikte geçilirse mana bozulmaz. Da secavendinin vakfı mutlak denilen yine durmayı ifade eden bir vakıf çeşidini temsil ettiğini de unutmuyoruz. Kuvvet yönüyle üçüncü sırada yer alan secavendimiz cim harfidir. Cim secavendidir. Cim vakfı caiz demektir. Vakfı caiz, durmanın da geçmenin de caiz olmasına rağmen durmanın daha uygun olduğuna işaret eder.
Örneklerimiz min qablike kelimelerinin sonundaki cim ve vellezine amenu derken amenu kelimesinin sonundaki cim secavendi gibi. Bir başka secavent veya durma işaretimiz za harfidir. Za harfi ise vakfı mücevvez demektir. Vakfı mücevvezi ifade etmektedir. Za harfinin olduğu yerde geçmek durmaktan daha evladır, daha uygundur. Ancak nefesin daralması halinde za harfinin olduğu yerde durulursa tekrar geriden başlayıp okumaya gerek kalmadan burası durak kabul edilir ve bundan sonra gelen kısımdan okumaya başlanır. Mesela ebsarihim gışavetun derken burada gışavetun kelimesinin sonunda yer alan za harfinde nefes daralmadıkça durmamak gerekir. Ama nefes daralırsa böyle bir yerde durulur ve tekrar geriden başlanmaz, ileriden devam eden kelimelerden okunmaya başlanır.